Herkese merhaba. Mersin, Mezitli, Tece ya da Deniz Mahallesi de diyebiliyoruz ama burası Seymenli Mahallesi'ymiş, yanlışlık olmasın. beş katlı binanın beşinci katındayım. Bu dairenin biraz avantajlarından önce Ziya kardeşim e, bahsetsin istiyorum. Benim hem komşum hem Zer Gayrimenkul'ün sahibi hem de buranın tapusunu devredecek kişi. Bir yandan da aslında yandan bakarsak daire sahibi de diyebiliriz çünkü imzaya kendisi gelecek.
Evet.
Buranın özelliği dışında ben ev, ev içi tanıtımını zaten yapacağım abi. Yani ben buradan niye daire alayım? Hadi tamam, şunu anlıyorum. Ee, ekonomik koşullarım buna el veriyor.
Evet.
Param buna yetiyor, bu evi aldım. Denize yakın, çocuklarım denize girdi. Havuzu var, aktif çalışıyor. Çocuklarım havuza girdi. E, merkeze yakınım, önden dolmuş geçiyor. Sağlık ocağı var, eczane var. Bunların hepsine okey. Onun dışında senin teknik bilgine dayanarak söylüyorum. Kentsel dönüşüm olayını çünkü insanlar soracaklar. otuz yıllık bir bina.
Evet.
Burası yıkılırsa on beş yirmi yıl sonra ya da böyle bir karar alınırsa binada ne olur, bize faydası ne olur?
Şimdi öncelikle herkese merhaba. Şöyle bir detay vereyim. Sitemiz yedi bin üç yüz otuz yedi metrekare arsa içerisine kurulmuş. Ee, ben belediyeye bizzat kendim sordum fen işlerini.
Hı hı.
Sitede yeni bir yer yaptığınız zaman, yeni bir inşaata girdiğiniz zaman bazı küçültmeler, düşmeler oluyor. Burada sadece elli metre ancak düşerse düşer dediler. Çok beğendiler hatta belediyede burayı. Denize ikinci parsel ve sahili, kumsalı çok iyi buranın. Yani orası da birazdan videolarda girer.
Orayı da çekeceğim zaten ben.
Ee, şimdi buranın yüz dört küsür metrekare e, arsa payı var. Yani yedi bin üç yüz otuz yedi metrekare içerisinde sadece yetmiş daire var. Buranın büyük avantajı var. Ee, konut artı ticari arsanın niteliği. Bu çok büyük bir avantaj. Yeri, konumu çok çok iyi. Sitenin bütün yol, yanlarından yol geçiyor. Bu çok büyük bir avantaj tabii ki. Lokasyonu çok çok iyi. Ee, sahile mesafesi, dairenin kullanım olarak da evet asansör haricinde kullanım olarak da daire çok avantajlı. Şu an günümüzde yeni yapılar hep küçük olduğu için burayı tadilata sokup ya da kafasına göre, istediği keyfine göre yaptırıp e, kullanabilir şahıslar. Bağımsız mutfağa sahip, net oturumu yüz metrekarenin üzerine biz mütevazi davranıyoruz. Site içerisindeki komşular yüz on beş yüz yirmi metrekare netinin olduğunu söylüyor. Bize göre yüzün üstünde. Çok büyük avantajı olan bir daire. Şu an
Yani özür dilerim, özetleyecek olursak yetmiş daire var, yedi bin üç yüz metre arsası var.
evet.
Daire başı yüz dört metrekare arsa payı var.
Evet.
Teknik açıdan baktığımız zaman şimdi burada bu bölgede Seymenli Mahallesi'nde denize ikinci parsel bir yerin yirmi yirmi beş milyon arsa değeri vardır.
Evet.
Yani biz arsa değerinden yola çıkarsak bu evin arsa değeri bir milyon dört yüz, bir milyon beş yüz bin lira gibi geliyor. Benim anlamak istediğim ya da anlatmak istediğim bu, doğru mu?
Aynen öyle. Şu an arsa değerinde satılıyor diyebiliriz daire. Evet.
Okey, tamam. O zaman ben şimdi dairenin içini tanıtmaya geçeceğim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Zaten hızlı da geçeceğim.
Evet.
Buradaki daire için beni de arayabilirsiniz. Direkt Ziya Bey'i de arayabilirsiniz. Numaranı söyler misiniz rica etsem?
sıfır beş yüz otuz sekiz yüz yirmi sekiz elli beş sıfır bir nolu telefonlardan bize ulaşabilirsiniz.
Okey, şimdi daire içine gelelim arkadaşlar. Ziya Bey'i de bir kenara alalım. Şu an balkon kısmındayım. Daire iki artı bir ayrı mutfak bir daire. Denize iki yüz metre mesafedeyim. Ana yola yüz metre mesafedeyim. Sağlık ocağı, eczane, etrafında tüm sosyal imkanlar var. Yazlı kışlı oturabilirsiniz. Zaten burada oturan insanların yüzde sekseni yaz kış burada oturuyor. Havuzlu, havuzu aktif bir site. Otopark sorunu yok. Görevlisi var. Aidat yedi yüz elli T L. Fiyatımız sadece iki milyon T L. Bunun içerisinde emlak komisyonu, tapu masrafı, her şey dahil. Cam balkonu yapılmış durumda. Balkon kısmındayım. Evet, tabii ki biraz masraf yapmanız gerekecek. Onu da evi gezdikçe size anlatacağım. Salon kısmına gel dayıcım. Salon kısmındayız. Şimdi gördüğünüz gibi doğalgaz hatları burada çekilmiş durumda, boruları. Ee, evde petek var. Kapının önünde doğalgaz saatine kadar takılı. Fakat daha önce kötü bir kiracı geçmişi olmuş burada. Kiracı giderken de kombiyi almış gitmiş. Bu da bir tuhaf olay ama neyse. Yani burada isterseniz doğalgaz aboneliğini alıp kombiyi bağlatıp aktif olarak burada e, kombinizi de çalıştırabilirsiniz. Salon kısmı parkesi idare eder. Zaten evin e, boyası komple yeniden boyanmış durumda. Hem tavan açısından hem de duvar açısından boya masrafınız yok. Salonda bir masraf görmüyorum ben. Geniş ayrı bir mutfak. Salondan çıkıyorum. Hem salondan hem mutfaktan balkona zaten giriş var. Şöyle mutfağa geleyim. Mutfak kısmına geldim. Mutfak dolabı idare eder arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla üç beş yıllık bir dolap. Ama zemin kısmına burada parke yaptırmanız gerekecek ya da fayans yaptırmanız gerekecek. P V C kısmını şuradan söyleyelim. P V C'ler yeni. Evde yeni olan birçok şeyden bir tanesi de P V C. E, mutfak dolabı yeni diyebilirim. Mutfak oldukça geniş. Şu açıdan bir daha göstereyim geniş açıdan. Evet, bana doğru gelebilirsin. Dairenin girişi normalde burası. Girdiğim zaman zaten ıslak zeminler, gördüğünüz gibi fayans. Daire zaten otuz yıllık bir bina. Burayı da parke yaptırmanız gerekecek. Ee, şöyle girdiğim zaman geniş bir koridor var. Vestiyer var. Vestiyeri söküp atıp yenisini yapmak gerekecek. Banyoya geldim. Geniş bir banyosu var. iki artı bir daire. Geniş bir banyoya sahip. Devam edelim. Şu anda birçok dairede olmayan özelliklerden biri. V C'de önemli bir şey. Alaturka V C. Devam ettim. Odanın birine girdim. Kaç dakika oldu yerim? beş dakika oldu. Okey. Burasına e, yatak odası da diyebilirim. Çocuk odası da diyebilirim. Ev üç cepheli. Bu çok güzel. Aydınlık bir ev. Ferah bir ev. Altını çizerek söylüyorum. Her katta iki daire olması büyük bir avantaj. Tavanları falan şöyle bir göster. Akıntı falan yok. İçiniz rahat etsin. Burayı da göster abi, tavanları. Bütün odaların tavanlarını göster. Evde akıntı vesaire yok. Şimdi yan taraf çocuk orası. Burası da yatak odası. Yatak odasında da balkon içeriye alınmış. Buranın parkesi güzel ama balkon içeri alınırken burada karo bırakılmış. Yani buraya bir fayans ya da buraya bir parke devam etmesi gerekir. Ee, burası da cam balkonla kapatılmış durumda. Aa gel şuradan bir ucundan da olsa hiç deniz görmüyorum demesinler. Şöyle bir deniz gözüküyor. Aynı manzara ön balkonda da göreceksiniz.
Burada da yatak odasında böyle bir gardırop var. Eski kaliteli malzeme. Eskileri biliyorsunuz yenilerden daha sağlam. Yenilerin hepsi kaplama şu anda. Dediğim gibi iki artı bir daire, neti yüz metrekare, fiyat her şey dahil iki milyon T L, emlak komisyonu tapu masrafı dahil. beş katlı binanın beşinci katındayım. Asansör yok. Buraya beş yüz bin T L kredi kullanabilirsiniz. Kat mülkiyetli bir yer. Burası için beni arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üç ya da en baştaki Ziya kardeşimi de arayabilirsiniz. O zaman ne diyelim? Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.